Bak, aynen. Herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Yine çiftlikte köpeklerimizle birlikte güzel bir gündeyiz. Gönül istiyor keşke hepsini serbest bırakabileyim ama Asya'yı açsam buradan böyle F-16 gibi hop fırlayacak. Duvarın üzerinden atlayacak. Hemen girecek köyün köpeklerine. Ondan sonra bir bakmışsın arkasından sarı gitmiş, duman gitmiş. Hepsi birlikte uçacaklar. O yüzden bu riski almamak adına maalesef Asya'yı elimde tutuyorum ama bir sonraki videoda onları söz vereyim. Akçay sahiline kordonuna götüreceğim arkadaşlar. Hayır! Hayır! Ahmet! Sen onların peşine git. 112 acil köpek kurtarma servisi olarak kayınço Ahmet Bey! Köpeklerimizi rica etsek kurtarabilir misiniz? Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Asya da çıldırıyor burada. Asya tamam tamam. O kadar akıllı ki ipi kesecek bak şimdi. Biraz daha salmayayım, gidiyor şeyi ısırıyor. Troy Tasma'ya da selamlar bu arada. Gerçekten birbirinden güzel sevk kayışları ve tasmalar yaptı bizim için. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu ne? Bugün iki tane konu işleyeceğiz. Bunlardan birisi bünyemize yeni bir kangal dişimiz daha katıldı. Bu dişimizin ismi Deli. Deli ile ilgili size bütün detay bilgilerini vereceğim. Şu anda Kayseri'den yola çıktı bize doğru gelmek için. Nakliyecilerimiz Deli'yi teslim aldılar. Gerçi köpekler burada yakındalar. Lan dur! Abi bu Asya var ya tam bir ruh hastası ya. Gerçek söylüyorum bak. Gel Duman. Hadi gel. Gel kızım. Gel Duman.
Deli dişiden bahsediyorduk ama bizim deliler durmuyor. Hadi dedim onları birazcık bari gezdirme ipinde gezdireyim arkadaşlar. Bu arada Eyüp Demiral'a teşekkürler. Eyüp abiye, Kayseri'ye. Bize deli dişiyi kendisi verdi. Sağ olsun. Birazcık dolaştıralım bunları. Bir yandan da sohbet edelim ama Asya'nın ne derece... Şunlara baksana, çıldırıyorlar abi ya. Yani çiftlikte bu derece sakinken köpekler dışarıya çıktıklarında içinden başka bir şey çıkıyor hayvanların resmen. Durduramıyoruz onları. Hadi gelin bakalım, gel. Gel gel Asya gel. Öbür taraftan dolaş. Gel. Yavaş kızım, yavaş. Yavaş. Bir dakika. Gerçekten zapt etmek o kadar güç ki. Bu çocuklar niye böyle yapıyorlar?
Orada köpekler birbirine girdi aşağıda.
Orada kavga var. Birol oraya yaklaşmayalım.
Aha, tamam.
Koyunun sürünün köpeği girdi ya.
O tarafa gitmeyin. Orada tehlike var.
Dur dur dur. Ortalık karıştı bir anda ya. Bizim dışarıya çıkmamızı bekliyormuş. Öğrencileri çeksin, onlar neyden korktular acaba?
Kamerayı almayalım ya, izinleri olmadan.
Ha okey, tamam. Yola çıkamadan aksiyon başladı. Neyse.
Böyle gidelim o zaman.
Deli dişi bize gebe olarak geliyor arkadaşlar. Hamile bir şekilde. Eşleşmiş olduğu erkeğin ismi de Takos. Ben buraya Takos'un resimlerini de koyayım. Gülce sakin kızım. Sakin, boğazını acıttı. Sakin sakin. Sakin. Aşağı doğru mu gidelim? Siz ne tarafa gideceksiniz hanımefendi? Yukarıya mı aşağıya mı?
Yukarı gideceğim de.
Tamam, ben size göre çocuklar korkmasın diye bekliyorum. O yüzden sordum.
Yok hocam, saldırı gibi oldu da ben de senden korktum, biraz dinleneyim.
Tamam tamam, sorun yok. Biz aşağıya doğru gidelim bakalım.
Aşağıda katliam çıkacak. Bak orada sürü var. Aha geliyorlar. Vallahi geliyorlar.
Gelmezler gelmezler. Eyvah. Oranın da ekibi kalabalık. Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz. Bizimkiler bağlı, korkma.
Biz bu tarafa gidelim. Yok.
Hayır, orada da köyün köpekleri var.
Nereye gideceğiz? Şöyle aşağı doğru yürüyelim o zaman.
Aşağı doğru yürüyelim. Yaylım yapan sürünün köpeklerini gördüler. Biz de artık bu tarafa doğru yürüyeceğiz yavaş yavaş. Gelin. Aksiyon çıkmasın. Gel gel Gürce, gel kızım. Hamilesin. Yavrularım var. Gel. Gel gel. Gel tamam gel. Gürce %100 hamile.
Hoş.
Köye gidelim desek köyün köpekleri var. Bu tarafa gidelim desek sürü köpekleri var. Yani biz köpeklerimizi bağlı gezdiriyoruz ama her yerde başıboş köpek var. Aşağıda yine başka sokak köpekleri var. Köyde zaten ablalarla birbirimize girdik. Hani gönül istiyor ki keşke hepsi sahipli olsalar, hepsinin bakılma yeri olsa. Tabii sokak hayvanlarına saygımız sonsuz. Biz yine mecburen aksiyon çıkmasın diye tarlanın içine doğru şöyle devam edip kaldığımız yerden sohbeti orada devam edelim arkadaşlar. Yoksa bunlar kıyım ekibi gibi dördü bir araya geldiklerinde gerçekten çok tehlikeli oluyorlar. Yani kangal köpeğinin de bu özelliği beni cezbediyor. Bakın hepsi bir aradayken aynı ordunun askerleriler yani ve karşılarına çıkan köpeklere hiç aman demiyorlar. Haydi bakalım geçin gidiyoruz. Yattın mı kızım benim, güzel kızım benim. He? Aksiyon dolu bir videoya devam edebilirdik ama artık gerçekten köyün halkıyla ve çobanla uğraşmak istemiyorum. Yoksa ben de istiyorum hani böyle köpekler birbirlerine güç gösterisi yapsınlar ama olay güç gösterisinden çıkıp dur bir şey anlatıyorum, dur nefes sesi gibi. Ne oldu? He, keyfin yerinde mi? He? Annem olacaksın sen. Annem olacaksın sen. Olay bizim kontrolümüzden çıkıyor ve ciddi anlamda yani öyle dövüşmek için değil hakikaten öldürmek için giriyorlar bu sefer köpeklere. Duman kızım. <laughs> Tamam. Tamam. Sevgi arsız oldular bunlar. Şunu göstermek istiyorum. Sana zahmet Burak'cığım bir yaklaşabilir misin? Şimdi hayvanlarımızın beslenmesi, tüy kalitesi. Bakın formları. Ya bir dur, bir dur, bir dur. Tamam, tamam mutlusun, tamam. Tamam mutlusun. Kendi kendini sakat edeceksin şimdi orada. Beslenmeleri, tüy kaliteleri, formları, her şeyleri yerinde.
Baksana maşallah ya.
Biz hakkıyla, layıkıyla köpek bakıyoruz. Geçenlerde illa olacaktır bu linç tayfa. Birkaç tane yoruma yazmışlar. İşte bakamıyorsan besleme, imkanın yoksa ne köpek bakıyorsun diye. Benim köpeklerimin sağlık durumu da ortada, neşeleri de ortada, keyifleri de ortada. Geldikleri ilk hal de ortada. Sarı zaten sen artık diyete başlaman lazım bak. Sen yastık gibi oldun bak. Sen yastık gibi oldun, yastık. Yastık oldun sen. Bildiğin yastık oldun sen he Sarı. Bu hayvan buradan bir daha üstten alabilir misin? Bu hayvan geldiğinde insan böyle elini kaldırdığında yere tuvaletini yapıyordu korkudan. Şimdi değil mi oğlum? Ne Sarı? Hı? Adamsın sen. Adamsın.
Yani böyle 3-5 tane yoruma takılmıyorum elbette. Yüzlerce güzel yorum arasında 3-5 tane kötü yoruma takılmıyorum ama insanız, ister istemez takılıyoruz. Köpeklerin de o yüzden neşesini, keyfini göstereyim istedim. İşte hayvanların keyfi, tüyleri, her şeyleri ortada. Neşeleri ortada. Zımba gibiler, maşallahları var. Neyse, konuyu çok dağıttık. Çiftlikte başlıyorduk. Kızım sakin. Asya zaten durdurak bilmiyor. Kadir abiye tekrardan teşekkürler. Hiç durdurağı yok. Yeni kangalımız Deli geliyor. Deli'yi görüntülere vermiştik. Şimdi tekrardan Deli'yi buraya küçük bir gösterelim. Deli takozdan hamile bir şekilde bize geliyor. Yaklaşık olarak 35-40 günlük bir gebelik süreci var şu anda. Aşağı yukarı Gürcey, Duman ve yeni dişimiz Deli hepsi aynı anda bebekler yapacak. Tabii ki de bu yavruların bir kısmını kendime tutacağım. Bir kısmını almak isteyenler için ücret karşılığında sahiplendireceğim. Nasipse yavaş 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 kangal kadromuz ilerliyor. Erkek bir damızlık arayışım devam ediyor. Bakıyorum, kafama yatan bir köpek olursa alacağım. Ama köpek almış olmak için artık köpek almak istemiyorum. Aceleci hareket edip yeni hatalar yapmak istemiyorum. O yüzden yavaş yavaş ve sakin bir şekilde gidiyoruz. Kızım sen ne yaptın? Ayağının birisini oraya bastın. Birisini oraya bastın. Şimdi gelelim bu videomuzun asıl ikinci konusuna. Asıl ikinci konumuz da şu. Kayıtlı köpek üretimi. Kayıtlı köpek üretimi nedir? Soy kütüğü belgesi nedir? Secere nedir? Ya Duman. <laughs> Allah'ını seversen. Bir müsaade et. Bir müsaade et, bir şeyler anlatıyorum. Seni var ya seni. Seni gebertirim. Soy kütüğü belgesi nedir? Kayıtlı üretim nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere ben yıllardan bu yana çoban köpeklerinden ilgiliyim. Kendi ekibimizden birlikte, abilerimiz, kardeşlerimiz, birçok dostla birlikte birçok yarışma ve organizasyon yaptık. Birçok etkinlikte bulunduk. Çoban köpeklerine ilgili birçok faaliyet yaptık. Şimdi yaptığımız faaliyetlerin kayıt altına alınması, köpeklerin eşleştiği köpeklerin bilinmesi, köpeklerin annesinin babasının bilinmesi, soyunun bilinmesi için yaptığımız işleri kayıt altına almamız gerekiyor. Katıldığı yarışmalarda aldığı derecelerin bir önem arz etmesi için. Nasıl bir çalışma yaptık bunun için? Uluslararası Köpek Irkları Federasyonu yani ukifed bünyesinde yerli ırklarımıza talepte bulunanlara soy kütüğü belgesi verebiliyoruz. Soy kütüğü belgesi köpeğinizin bu federasyon tarafından kayıt altına alınması, eşleşme bildirimlerinin yapılması, kardeşlerinin bilinmesi ve soy takibinin yapılmasına olanak sağlıyor, imkan sağlıyor. Ve 2022 yılı içerisinde bildiğiniz üzere bakanlığın çıkartmış olduğu yeni yasayla herkesin keyfi yerinde ya. Bir tek benim keyfim yerinde değil diyecektim ama benim de keyfim yerinde. Siz mutluyken ben de mutluyum. Bakanlığın çıkartmış olduğu yasayla Köpeklerinize artık mikroçip yapma zorunluluğunuz geldi. 2022'nin Aralık ayının sonuna kadar mikroçipsiz olan köpekler cezaya maruz kalacak. Tekrar mikroçiplenmezlerse de sahipleri tarafından alınıp köpeklere el konulacak. Mikroçipin esprisi nedir? O köpeğin size ait olduğunu gösteren bir barkodlama sistemi. Genelde köpeklerin iki ön kollarının arasından omuzlarındaki kürek kemiklerinin arasına yapılır mikroçip. Bazen de boyun civarına da yapılabiliyor. Ve köpeğin size ait olduğunu gösteren bir barkod. Bu zorunlulukta zaten şu anda bir veteriner hekime gidip mikroçip yaptırmak isterseniz aşağı yukarıya 200-250 lira gibi bedel ödüyorsunuz. Ya da ben ilçe tarım, il tarımdan yaptırmak istiyorum diyorsanız da 60 ile 100 lira civarında bir bedel ödemeniz gerekiyor. Bunları neden anlatıyorum? Zaten köpeğinize soy kütük belgesi, secere almak istediğiniz zaman federasyona 200 liralık bir bedel ödüyorsunuz. Bu bedelin içerisinde de sizin mikroçipiniz, aynı zamanda soy kütük belgeniz ve işte bunun kırtasiye masrafları var. Sizlerden ricam, eğer çoban köpeği yetiştiricisiyseniz, çoban köpeği besleyenseniz ya da diğer ırklar da olabilir, köpeğinizin seceresi yoksa 0532 334 22 56, tekrarlayayım, 0532 334 22 56 numaralı telefonun sadece WhatsApp'ı aktiftir. WhatsApp'ına ben köpeğime secere almak istiyorum, soy kütük belgesi almak istiyorum diyebilirsiniz. Ve ben açıklamalara federasyonun bu anlamda IBAN numarasını da bırakacağım ama ön bilgi almak için WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Köpeğimi nasıl kayıt altına alabilirim, nasıl kayıt ettirebilirim diye. Bu WhatsApp numarasına yazarsanız WhatsApp'tan size yardımcı olacağız. Videoda bundan da bahsedeyim istedim. Çünkü bugüne kadar kayıtlı üretimle ilgili hamle yapılmaması gerçekten üzücüydü. Dünyanın birçok modern ırkının soy kütük belgesi yıllardan bu yana var.
Hayır, bu insanların bile Türkiye'de daha en fazla 3 kuşak 4 kuşak yukarı gidebiliyorsun.
Evet, maalesef kayıt kuyuda tutmayı sevmiyoruz.
Ama diğer şeylerde, milletlerde 10-15 ırk öteye, soy öteye gidebiliyorsun.
Tabii. Evet, Burak haklı. Burak'ın umarım sesi gelmiştir. Gerçekten soyumuzu bilmek bizim açımızdan bile önemli.
Tekrarlarsan.
Adamlar bunu köpekler için yapıyorlar. Da birçok ırkı tutuyorlar. Yani inşallah biz biraz geriden geliyoruz ama artık ülkemizde de kendi yerli milli değerlerimiz, milli köpeklerimiz kayıt altında üretilecek. Ve ben de buna vesile olmaktan dolayı çok mutluyum. Günan abiye de buradan teşekkürler. Sevgili Günan Tüzüngüç'e, o da Uluslararası Köpek Irkları Kinoloji Federasyonu'nda bizim yerli ırklardan etkili olan yönetim kurulu üyemiz. Aynı zamanda federasyonda. Ona da çok teşekkür ediyorum. Yıllardan beri zaten bu emekleri birlikte ortak veriyoruz.
O yüzden bu videoda da bunun altını çizeyim istedim. Kayıtlı üretim gerçekten şart. Gelelim kayıtlı üretimden sonra köpeklerimizin durumuna. Sarı neşesi iyi, kemoterapisi bitti. Hala ufak tefek de olsa maalesef Tweety'nin kanserli kısımları az da olsa var. Yavaş yavaş onlar da gidecek diye tahmin ediyorum. Birazcık daha zamana ihtiyacımız var. Belki bir seans daha kemoterapi alması gerekebilir. Duman'ın neşesi oldukça yerinde ve gebeliği kesin net diyebilirim. %100 gebe, %100 hamile. Asya hala kızana gelmedi. Hala kızana gelmedi. Zaten yılda bir kez kızana gelen bir dişi olduğunu söylemişti bana Kadir abi. Bekliyoruz kızan belirtisi gösterir mi göstermez mi diye. Gürcey'in de gebeliği net, yavrularını şöyle karnına doğru almaya başladı. Hatta ben bir tahmin almak istiyorum buradan değerli takipçilerimizden. Çünkü Gürcey'in de sevenleri var, Duman'ın da var, Asya'nın da var. Hepsinin ayrı ayrı sevenleri var. Hepsini bir arada sevenler var. Gürcey'den kaç yavru alacağız? Duman'dan kaç yavru alacağız? Erkek dişi, bu anlamda tahminleri merak ediyorum. Hatta şöyle yapalım.
Kaç erkek kaç dişi yavru bilene bir yavru hediye et.
Aynen doğru bilenlerin arasından çekiliş yapıp bir tane yavru hediye edeceğim.
Ama bak sayı ve kaç erkek kaç dişi.
Söz. Evet, yani batıyorum mesela Gürcey'in 6 yavrusu oldu diyecek. İşte 2 erkek 4 dişi. Mesela doğru bilenlerin arasında söz veriyorum, çekiliş yapıp o doğru bildiği eşleşmenin yavrularından bir tanesini hediye edeceğim.
Evet. Hadi bakalım.
Tamam, bakalım kaç tane tahmin, yorum, ama bu sefer bütün aritmetik analitiklerin yorumlarını yapmasınlar <laughs> matematikçiler.
Hayır, herkes bir yorum.
Herkesin bir yorum hakkı var arkadaşlar. Tek yorum hakkınız var ona göre. Şimdi yavruyu kazanacağım diye var ya 50 tane abonelik açıp kanala abone olma falan gerek yok. Yani bu işin hakikaten esprisi. Bir de bu hediye edeceğim yavruyu bakabilme imkanına, ortamına sahip olan birisi olması gerekiyor. Bu özelliklere de sahip olmanız gerekiyor. Yoksa her bilen bakabilme imkanına sahip değilse tabii ki de yavruyu verme durumu söz konusu değil. Değil mi Asya? Hı? Hemen aksiyon peşindesin. Hemen gideyim, işte bir köpek bulayım, bir şey bulayım, gideyim, dalayım, çökeyim. Sen var ya sen. Sen belki birçok kişi için böyle ince bir dişisin ama benim için hakikaten muazzam bir dişisin. Seni çok seviyorum. Kadir abinin kızı bunlar. Bunlar var ya, kangalların işte ben bu duygusal yanını seviyorum. Mesela çiftlikte köpeklere yemek vereceğim. Bu ekibin içerisinden deli gibi atlayayım, zıplayayım, yiyeyim diyen bir kişi var. Bütün kangalların böyle güzel ahlakından, işte sakin karakterinden, yeri geldiğinde cesaretinden, o sakin yapının içinde bir anda böyle bir ejderha çıkmasından bahsediyorduk ama bunun ruhu aç. Yani Duman'ın maalesef ruhu aç. Gürce çok matmazeldir, hanımefendidir. Asya keza hanımefendidir. Sarı zaten sarı kılıbık. Sarı karı korkusuyla yaşayan bir adam. Değil mi? Doğru muyum? Yani bazen böyle çok ciddi ruhani patlamalar yetiyor. Yeter ulan yeter, yeter diyen bir şey var ya.
Yeter ulan yeter! Yeter! Çıkın ortaya!
Kuşların öyle anlık patlamaları var. Ama dumanla olan aralarındaki ilişkide kontrol dumanda. Yani kusura bakma kılıbıksın. Gerçekten neyse onu söylemem lazım. Ne dedin? Oğlum niye zoruna gitti kılıbık dedim diye gelsene. Tamam yok bir şey tamam. Adamım ben diyor, adamım diyor, adamım diyor, adamım diyor. Adamım diyor sana. Adamım sen. Değerli dostlar, yavaş yavaş çiftliğe doğru geçelim. Aslanları yerine alalım. Sesi duydular hemen bak tek tekler. Asya nerede kızım? Arkadaşlar artık yavaş yavaş aslanları çiftliğe götürme vakti geldi. Böyle çiftlik videoları biraz kısa oluyor. Sistem yapıyorsunuz farkındayım. Elimden gelince uzatmaya çalışıyorum. Ama çok da fazla böyle konuyu da dağıtmak istemiyorum. Bugünkü videomuzun başlığı kadromuza bomba gibi bir dişi daha eklendi. Deli dişi. İnşallah sağlıklı bir şekilde yanımıza ulaşır. Sağlıklı bir şekilde yavrularını alırız. Deli dişinin yanında kayıtlı üretim, soy kütüğü belgesi nedir? Secereli üretimin amacı nedir? Neden bu kadar önemlidir? Bunları da ilerleyen videolarımızda daha detaylı bir şekilde işlemeye devam edeceğim. Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Ayrıca Instagram hesabıma takipte bulunursanız çok sevinirim. Sosyal medyadan da yine postlar ve storylerle yaptığımız işleri oralarda sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Instagram hesabım Birol Başyiğit. Birol Başyiğit diye aratırsanız göreceksiniz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.